Merhaba arkadaşlar, en son dizi haber kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kardeşlerimin Olcan'ı Cihan Şimşek de mi diziden ayrılıyor? ATV'nin ikinci sezonunda devam eden başarılı yapım Kardeşlerim dizisi cumartesi akşamları ekranlara gelmeye devam ediyor. 2 hafta önce önemli iki oyuncunun ayrılması Kardeşlerim ekibinde Olcan'ı canlandıran Cihan Şimşek'e yeni bir dizi teklifi gittiği öğrenildi. Dizide baş karakterlerden biri olan Kadir'i canlandıran Halit Özgür Sarı ile sevgilisi Melisa'ya hayat veren Damla Su İkizoğlu'nun ayrıldığı izleyicileri derinden sarsıtmıştı. İzleyiciler tam bu duruma alışmaya başlamışken şimdi de yeni bir oyuncu ile ilgili haber geldi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Kardeşlerim dizisinde Olcan karakterini canlandıran Cihan Şimşek'e yeni bir dizi teklifi geldi. Yetenekli oyuncunun Zeynep Sahra'nın çok satılan Ay Çörek kitabından yola çıkılacak çekilecek dijital diziyle görüştüğünü belirtti. İmzalı dizinin yapımcılığını Meryem Beyza Er üstleniyor. Eğer Cihan Şimşek yeni diziyle anlaşırsa bu Kardeşlerim ekibinden ayrılabileceği anlamına geliyor. Ay Çörek kitabının konusu şöyle. Kitabın baş kahramanı Sahra, çocukluktan beri karşı komşusu Ahmet'i sevmekte ancak aşkını dile getirmemektedir. Sahra Ahmet'e çocukluğundan beri en sevdiği şey olan ay çöreği alır. Sahra ve Ahmet büyüyor. Başka bir şehirde üniversite kazanan Sahra böylelikle Ahmet'i unutacağını sanır ama yanılmaktadır. Sahra bir gün bir yarışmada birinci olur ve ardından Mutlu Kelebek lakaplı birinden mektup alır. Genç kız Mutlu Kelebek'le yazışmaya başlar.